Dil balığı. Dil balığı arkadaşlar çok soğuk sularda yüzebilen, çok soğuk sularda yüzebilen, çok soğuk ortamda yaşamını devam ettirebilen soğuğa dayanıklı bir balık. Ve biz bu dil balığındaki bu geni alıp domatese, yanlış duymadınız arkadaşlar, bildiğiniz domatese enjekte edebiliyoruz ve buna aktarabiliyoruz bu geni. Bu geni buraya aktardığımızda domates ne oluyor? Soğuğa dayanıklı, güçlü, kuvvetli bir domates oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bazı genler başka canlılara aktarılarak farklı özellikler edinmesi sağlanabilir. Sıra geldi bir diğer genetik mühendisliği çalışmasına. Neymiş o? Aşılama. Arkadaşlar aşılama deyince aklınıza aşı gelmiyor değil mi? Sakın arkadaşlar, aynı şey değil. Aşı oldum ben bugünle aşılama aynı şey değil. Ne olduğunu şimdi anlatacağım, daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar aşılama şu demek. Biliyorsunuz ki dişiden gelen yumurta hücresiyle erkekten gelen sperm hücresi birleşiyor ve döllenme gerçekleşiyor. Fakat bazı durumlarda sperm güçsüz olabilir, yetersiz olabilir, yeteri kadar verimli olmayabilir veya da yumurta hücresinin dış kabuğu çok kalın olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla döllenme gerçekleşemeyebilir.